Herkese merhaba. Optimed Hastanesi olarak yine çok keyifli ve bilgi dolu bir söyleşiyle karşınızdayız. Bugün doğum psikolojisini konuşacağız. Konuyla alakalı da yanımızda hastanemiz uzman psikologumuz Aslı Çağla Çakıcı bulunuyor. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Merhaba.
Ee, isterseniz e, annelerimizin en çok merak ettiği sorulardan biri olan doğum psikoterapisi nedir, nasıl çalışır? Bununla başlayalım.
Tabii ki, e, açıkçası doğum psikolojisi çok yeni bir kavram. Dünyada da Türkiye'de de. E, yani şöyle başlasam daha doğru olur. Doğum öncesinde ve doğum sonrasında çalışan dünyada psikologlar var. Fakat biz onlardan farklı olarak Türkiye'de doğum anında da, e, sürece dahil oluyoruz. E, doğum anında da aslında çalışıyoruz.
Hı hı.
E, peki ihtiyaç kısmına baktığımızda, e, açıkçası ben biraz doğumu, e, yani doğum sürecini, doğum psikolojisini suyun başına tutmak olarak görüyorum bir nevi. Neden dersek eğer, biz psikologlar insan hayatında iki tane kritik dönem tanımlıyoruz. sıfır üç yaş güvenli bağlanma dönemi ve ergenlik dönemi ve bu iki dönemde, e, yaşadığımız, anne babamızla kurduğumuz ilişkiler aslında yetişkinlikte kuracağımız ilişkilerin temelini oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki toplumda ergenlik dönemiyle ilgili bir farkındalık var. Çünkü bize başvurular bu anlamda evet, e, fazla. Fakat sıfır üç yaş, e, güvenli bağlanma konusunu henüz çok, e, bilmiyoruz. E, biraz bu anlamda farkındalığın oluşması gerektiğini düşünüyorum ve hikaye de tam olarak burada başlıyor doğum psikolojisinin önemi.
Hı hı.
E, ve nasıl çalışıyoruz kısmına baktığımızda, e, tercih edilen psikologların, doğum psikologlarının tercih ettiği, e, kadının gebe kalmadan önce, e, kendi süreçleriyle, kendi, e, varsa doğum kaygısı, doğuma yönelik korkusu ya da kendi doğum hikayesiyle ilgili, e, süreçleri, e, çalışıyor olmak. Ama tabii ki, e, bazen hani bu çok mümkün olmayabiliyor. Kadın gebe kaldıktan sonraki süreçlerde de aslında buralara bakıyoruz. E, ortalama üç dört seans süren bir süreç. E, ilk iki seansı daha çok anneyle, anne adayıyla yapıyoruz.
Hı hı.
E, dediğim gibi yine kendi doğum hikayesi, e, gebelik, e, annelik süreçleri, e, or-, orayla ilgili kaygılar, doğuma yönelik doğum korkusuyla ilgili buraları değerlendiriyoruz. Bir seansı baba adayıyla görüşüyoruz ve diğer seansı ise, e, anneanneyle yapıyoruz. Anneanne kavramı neden önemli? E, çünkü kadının gebelik süreci üç kuşağı etkileyen bir süreç aslında. Bu kadar da önemli. Yani, e, anneanneniz size hamileyken nasıl bir gebelik süreci, e, geçiriyorsa ister istemez, e, siz de bu süreçlerden, e, ister istemez etkileniyorsunuz.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalar da var aslında.
Hı hı.
E, o yüzden sürece anneanneyi de dahil ediyoruz. E, bir anlamda da hedef şu doğum psikolojisinde. E, kadının, e, kendi varsa travmalarını, korkularını, kaygılarına çalışıp, e, bebeğe aktarılmasını engellemek bir anlamda. Çünkü zaten bebeğin kendi hikayesinde, hayatında bununla ilgili bir sürü, e, yani karşılaşacağı problemler, stresler, travmalar olacak.
Eee, bir de anneninkileri, eee, ona aktarmamak adına, eee, biraz buraları çalışıyor olmak önemli.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o yüzden de doğum psikolojisi bu süreçte bu noktada da, eee, önemli bir anlam ifade ediyor.
Ee, peki güvenli bağlanma ve ten tene temas nedir? Bunlarla alakalı bilgi rica edebilir miyiz sizden?
Hı hı. Eee, az önce söylediğim gibi iki tane kritik dönem tanımlamıştık. sıfır üç yaş güvenli bağlanma dönemi.
Hı hı.
Eee, bu dönem, eee, kadının gebeliğiyle birlikte başlayan ve üç yaşa kadar süren bir süreci kapsıyor.
Hı hı.
Eee, anne karnından itibaren, eee, şöyle bir şey var, yirminci haftada anne karnında, eee, bebeğin, eee, duyularıyla ilgili olan süreç gelişmeye başlıyor. Eee, ve bu süreçle ilgili mesela, eee, bebekle konuşmak olabilir, işte müzik, e, dinletmek olabilir.
Hı hı.
Bunların hepsi aslında bebeğin kayıtlarına, vücut kayıtlarına geçiyor. Yani hepsinin bir anlamı var aslında. E, hamilelik sürecinde, e, işte babanın, e, temas etmesi, bebeğiyle konuşması çok desteklediğimiz, aslında bağlanma sürecini başlatan da, e, bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Doğum anında da, e, doğum şekli, e, ne olursa olsun, sezaryen ya da vajinal doğum, e, ten tene temasın desteklenmesi gerektiğini, e, düşünüyoruz bağlanma, e, doğum psikologları olarak. Çünkü, e, doğ-, bebek doğduktan sonra, e, ilk, e, yani hani oradaki o süreçte doğduğu anda ben neredeyim, ne oluyor derken, e, anne göğsüne geldiğinde, annesiyle ten tene teması yaptığında ilk hissettiği şey, e, annesinin kalp atışlarını, sesini duyuyor.
Hı hı.
E, ve oradaki o süreç, hmm, onlar da dokuz ay boyunca sonuçta duyduğu kalp atışları tanıdık olduğu için evet güvendeyim algısı buralardan geliyor.
Hı hı.
O yüzden doğum anında, e, tabii ki, e, bebek, e, süreç, e, o anlamda gayet sağlıklıysa, herhangi bir müdahale gerekmiyorsa, e, desteklenmesi ten tene temasla istediğimiz bir şey. Bağlanma sürecini, e, oldukça güzel yönde etkiliyor. Hatta bazen şu da olur, e, anne sezaryenle doğ-, yani diyelim sezaryen sürecinde ve çok da uygun olmadığında ilk ten tene temasını, e, bebek anneyle değil babayla yaptığında da sonrasında, e, bu çocukların, e, ilişkilerine baktığımızda ilk çocuk ten tene temasını kiminle yaptıysa, e, babayla ten tene temasını ilk yapan çocukların, e, ilişkileri, babayla olan ilişkileri, e, bir tık daha iyi olduğu gibi bununla ilgili gerçekten çalışmalar da var.
Hı hı. Çok güzel.
E, ten tene temas aslında güvenli bağlanmanın, bağlanma sürecinin, e, önemli bir parçası.
Hı hı.
E, ve sonrasındaki süreçte de özellikle doğumdan sonraki ilk bir saat içerisinde emzirmeyle birlikte desteklenmesi gereken bir süreç ten tene temas. Ee, ve bununla ilgili de tabii ki çalışmalar var. Ten tene temasın desteklenmesinin bebeğe de anneye de bağlanma sürecine de çok, e, önemli faydaları var.
Ten tene temas yapılan bebeklerin, eee, çok daha uzun süreler emdiği, emzirildiği, eee, anneyle olan ilişkisinin çok çok daha güçlü olduğu gibi böyle, eee, bir sürü ve, eee, ilk, eee, tabii ki ten tene teması, eee, anne göğsüne geldiği için bebek hastane mikrobu yerine annesinin mikrobuyla, dost mikroplarla tanışıyor olması bebeğin bağışıklık sistemi açısından da iyi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o yüzden hani ten tene teması da talep edin, eee, ve diyoruz ve kesinlikle de desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Çok teşekkürler. Peki doğuma hazırlık eğitimi niçin önemli bu süreçte? Onunla alakalı bilgi verebilir miyiz?
Doğuma hazırlık eğitiminde üç tane kriter önemlidir. Yani, e, doğuma hazırlık sürecine fiziksel olarak, e, zihinsel olarak ve psikolojik olarak hazırlanmak gerekir.
Hı hı.
E, ve, e, bu süreci de biraz ben şey gibi düşünüyorum. Nasıl ki hani düğün sürecinde bir sürü hazırlıklar yapıyoruz.
Hı hı.
E, aslında bu süreçte de yani, e, bir nevi anne ve baba rollerine yönelik, e, te hazırlıklar olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu yüzden de doğuma hazırlık eğitimi bence kesinlikle önemli. Hatta bununla ilgili de yapılan çalışmalar var. E, bu sürece, e, bebek öncesinde, e, doğuma hazırlık eğitimi alan çiftlerin hem ilişkileri hem de bebekten sonraki ilişkileriyle ilgili bu süreçlerde konuşmaları, çalışmaları, e, bunları, bunu, bu konuda iletişim kuruyor olmaları, e, aslında sonraki süreçte de ilişkilerini önemli yönde etkiliyor. Çünkü bebekten sonraki ilişkilerde de, e, bir takım farklılıklar, dönüşümler olabiliyor.
Hı hı.
Öncesinde bunları konuşuyor olmak çok kıymetli. Doğuma hazırlık eğitiminin de, e, biraz, e, en büyük tabii ki de, e, önemi, e, doğum korkusu. Toplumda hani çok karşılaştığımızda, e, çok da duyduğumuzda bir durum. E, doğum korkusuyla ilgili, e, en çok da.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey vardır. Bilgi korkunun panzehiridir. Yani kişi bilmeye başladıkça, e, aslında teknik olarak yüzde elli kaygıları azalır.
Hı hı.
Geri kalan yüzde ellilik, e, kaygı kısmı da, korku kısmı da daha çok kişinin kendi hikayesiyle ilgilidir.
Hı hı.
Orada da varsa travmatik, e, süreçler, kendi hikayesinde travmatik anılar ya da doğum hikayesi, oraları çalışıyor olmak gerekir. E, yani burada hedef aslında doğuma hazırlık eğitiminde, e, korkuyu, e, da baş etmeyi, daha doğrusu korkuyu bir yere koyup, daha doğrusu bu süreci daha böyle keyifli, e, daha meraklı bir hale getirebiliyor olmak önemli. E, bu biraz işin, e, psikolojik boyutu.
Hı hı.
Fiziksel olarak da tabii ki doğuma hazırlık eğitimlerinde bir takım egzersizler, işte nefes egzersizleri, gevşeme egzersizleri, e, doğum anında, e, bebeğe, e, yer çekimini kullanarak hangi pozisyonlarda desteklememiz, yani yolcuya nasıl yol açacağımızı göstermek adına, e, bir takım, e, desteklememiz gereken, e, da, e, şeyler de oluyor, pozisyonlar da oluyor bir anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu açıdan hani, eee, bir nevi bu da, eee, fiziksel hazırlık oluyor diyebiliriz.
Hı hı.
Eee, genellikle doğuma hazırlık eğitiminde her alana dikkat ediyor olmak önemli. Tabii ki en önemlisi de benim en çok dikkat ettiğim şey, eee, eğitime babaların da katılıyor olması. Çünkü, eee, bu süreç içerisinde sanki doğum sadece kadının yaptığı bir şeymiş gibi, eee, algılanıyor toplumda. Fakat, eee, benim önemsediğim aslında orada o gün bir bebekle birlikte, e, kadın, e, yani anne ve baba rolleri de doğuyor. E, o yüzden babanın da o süreçte oluyor olması hem, e, sonraki süreci, ilişkilerini, e, çok olumlu yönde etkiliyor.
Hı hı.
Hem de babanın bebekle olan ilişkisini en başından itibaren sürecin içinde oluyor olması, e, yani açıkçası oradaki süreçlerin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesini ve daha sağlıklı bir bağlanma sürecinin de gerçekleşmesini sağlıyor.
Ee, doğuma hazırlık eğitimine hamileler kaçıncı haftalarında başvurabilirler peki?
Ee, özellikle yirminci haftadan sonra, e, eğitime katılımı daha çok tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bunun da sebebi, e, bebek, e, anne bebeği hissetmeye başlıyor, hareketlerini hissetmeye başlıyor.
Hı hı.
Ee, ve hani yaptığımız eğitimlerin içeriğinde de biraz hem, e, bağlanma süreciyle alakalı hem de bir takım işte nefes gevşeme teknikleri açısından, e, yani daha çok yirminci haftadan sonra öneriyoruz.
Hı hı.
E, eğitimimiz dört hafta sürüyor. Ee, ve, e, her hafta iki üç saatlik eğitimlerden oluşuyor. Ee, genel olarak bu şekilde.
Hı hı. E, son olarak size, e, şu soruyu da sormak istiyorum. Annelerin en çok merak ettiği konulardan biri yine. Doğumda eş desteğinin önemi nedir? Bununla alakalı bir bilgi rica edebilir miyiz sizden?
Hı hı. Tabii ki az önce söylediğim gibi doğuma hazırlık eğitimlerinde, e, aslında sürece babaları da dahil ediyoruz. Bu çünkü gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Çünkü doğum anında, e, babalar nasıl davranacaklarını, e, eşlerine nasıl destek olacaklarını bir anlamda da öğreniyorlar. E, bu açıdan sürece eşlerin de dahil oluyor olması, e, yani hem kadın erkek ilişkisindeki rolleri hem de anne baba, e, sürecindeki ilişkiyi çok olumlu yönde etkiliyor. O yüzden de eş desteği, e, gebelikle başlayan, e, ve doğum anında da devam eden, e, ve sonrasında da, e, bebek doğduktan sonra da belki bebeğin bakımıyla ilgili oradaki süreçlerde de eşine destek oluyor olması, e, gerçekten çiftin, e, ilişkisini de çok güçlendiriyor ki bununla ilgili yine, e, çalışmalar var, bununla ilgili önerdiğimiz kitaplar da var, e, aslında gebelere, babalara.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda, e, oldukça, e, biz destekliyoruz.
Hı hı.
Hatta, e, doğumlara babaları da istedikleri takdirde, e, girmelerini sağlıyoruz. E, oldukça önemli. Çünkü Gerçekten çok, eee, önemli bir an, eee, doğum anı, eee, ve o anda, o süreçte de babanın bulunuyor olması, eee, ve orada eşine nasıl destek olacağını biliyor olması, eee, hem ekibin, doğum ekibinin işini kolaylaştırıyor bu anlamda hem de, eee, anne kendini daha güvende, daha rahat hissediyor.
Hı hı.
Baba da aslında aynı şekilde orada bir şeyler yapabildiğini, yardımcı olduğunu, destek olduğunu gördüğü için, eee, hissettiği için, eee, gerçekten oradaki bağlar da bence güçleniyor. O yüzden, eee, babaların bu sürece katılıyor olması, eş desteği çok çok kıymetli ve önemli.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Çok kıymetli hepsi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine çok keyifli bir söyleşimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki söyleşimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.